Nerede olursak olalım, Rabbimize halife olacağız. Onun güzelliğini üzerimizde göstereceğiz. Allah'ın ayet-i kerimede Resulullah Efendimiz için buyurduğu gibi seni müjdeci, uyarıcı, hidayetçi olarak gönderdik. İzniyle nur saçan kandil olarak gönderdik. Ona tabi olanlar da nur saçan kandil olur. Hidayetçi olur, müjdeci olur, uyarıcı olur. Hakka davet eder, hayra davet eder, rahmete davet eder, sabra davet eder, şükre davet eder, tesbihe davet eder, Rabbini tesbih etmeye, hamd etmeye, tekbir etmeye davet eder. La ilahe illallah demeye davet eder. Nur saçan kandiller olur. Ona tabi olanlar olarak Rabbimize olan sevgimizi de ispatlamış oluruz. De ki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı mağfiret etsin. Eğer tabi olduysak rahmet oluruz. Alemlere rahmet olana tabi olmuşuz çünkü. Nur saçan kandile tabi olmuş oluruz. Rahmet olanlar, nur saçanlar, güzellik saçanlar, Allah'ın güzelliğini üzerinde gösterenler, gerçek manada ona tabi olmuştur. Allah'a olan sevgisini, imanını ispatlamıştır. Resulullah Efendimiz'in ahlakına bürünür. Onun için peygamberlere arkadaş olur, sıddıklara, salihlere, şahitlere arkadaş olur. Onlar gibi olur. Onlar gibi Allah'ın nurunu, güzelliğini saçar, üzerinde gösterir. Onlarla beraber olanlar sadece muhabbet alır. Onlarla beraber olunca Allah'a yakınlığı tadar. Allah'ın rahmetini tadar. Allah'ın sevgisini, yakınlığını tadar. Ama öyle olmayınca nefsiyle beraber olanlar da aynı şekilde etrafına tam tersini saçar ki bu da kibirdir, gururdur, riyadır, hasettir, sıkıntıdır, ateştir. Azaptır, azap. İnsanın gönlü ya cennet olur ya da evet, cehennem. Biri azap olmuşsa o cehennem olmuş. Ama nimet olmuş, ikram olmuş, Allah'ın güzelliğinin tecellisi olmuş, o da cennet olmuştur. Onun için insanlar iki kısımdır. Cennet insanlar, cehennem insanlar.
Herkes ne olduğuna bakmalıdır. Bununla beraber diğer insanlar ona bakınca neye şahitlik yapıyor, ona bakmalıdır. İnsanlar onun için neye şehadet ediyor? Müminler onun için neyin şahitliğini yapıyor? Cennetin mi, cehennemin mi? Tabii ki yolu yürürken, cahilken bir cennet olur, bir cehennem olur, bir tarafı cennet, bir tarafı cehennem olur. Ama sonuçta biri ötekine galip gelir. Eğer cehennem galip gelirse Allah'ın gazabına uğramıştır. Eğer cennet galip gelirse Allah rahmetiyle ona ikram etmiştir cenneti. Allah bizi cennet olanlardan eylesin.